Ee, öncelikle Beşiktaş'ı tebrik edelim kupayı kazandıkları için. Ee, oyunu değerlendirecek olursak, e, yanlış hatırlamıyorsam on üçüncü dakika falandı. Oyun dengede giderken geçişten bulduğumuz golle öne geçtik. on beş ile yirminci dakikadan sonra oyunu çok net bir şekilde Beşiktaş takımı aldı veya biz verdik. Top rakipteyken olan bölümde hem rakibe uzak kaldık, çok müsaade ettik oynamasına. E, baskılarımızı çok net iyi yapamadık, e, geri döndüremedik. Kenarlara yönlendirdiğimizde de gene şiddetli gitmedik. Beşiktaş o bölümü topa sahip olarak bizim üstümüze gelerek çok net bir şekilde bizden daha iyi oynadı. Uğurcan o arada e, iki tane kurtardı. Bizim de bize geçtiğinde, topun bize geçtiği bölümde e, topa çabuk kaybettik. Direkt oyunlarda e, topa sahip olamadık. İkinci topları alamadık. Bunların hepsini Beşiktaş alınca ilk yarının sonunda da özellikle devreye hani bir sıfır girebilsek belki oyuna biraz daha fazla müdahale edebilirdik. Devrenin son anda e, rakibin kazandığı penaltı e, ve bir bir içeri girdik. İkinci yarı itibariyle maç yeniden başlıyordu. Ama zihinsel olarak böyle biraz oyunun kötü oynadığından dolayı oyuna biraz daha iyi ve erken girmemiz gerekiyordu. Yine ne yazık ki ikinci yarının başı da çok oyuna iyi giremeden yediğimiz bir gol var. iki bir mağlup duruma düştük. Ama oyunun ondan sonraki bölümünü işte belki hamleler, belki biraz daha oyunu doğru oynamak, topa sahip olmak. Yani çok enteresan gol kaçtı, çizgiden çıktı, direkten dönen var, girdiğimiz pozisyonlar var. Oyunu tamamen elimize aldık, oynadık. iki ikiyi bulduk duran topun devamından. Sonrasında da üç tane yani sonuçlandıramadığımız, belki gol atabileceğimiz pozisyonlar vardı. Sonuçlandırmasın. Sonrasında gelen bir top, merkezde ayağımızdaki topu çok kısa düşürerek rakibe verdik ve rakip e, bunu e, değerlendirdi. E, bu çok bir emek vardı ve bunu çok istiyorduk kazanmayı. Aynı şekilde Beşiktaş da istiyordu. Onlar kazandı, dediğim gibi onları tebrik ediyoruz. E, üzüntülüyüz. Taraftarımız buraya geldi. E, bunu kazanmayı çok istiyorduk ama ne yazık ki gerçekleşmedi.